Selam arkadaşlar. Ne haber? Nasılsınız? Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Arkadaşlar bugün e, şu puan etkinliği vardı biliyorsunuz. E, şuradan bakalım. Puan ustası etkinliğinden e, birkaç tane ödülümüz gelmiş. Onları bir açalım. Ne gelmiş? İki tane koleksiyoner paketimiz var. Onları açalım bakalım ne gelecek. Şöyle hızlıca basalım. Yani bunların tamamlandığı güzel oluyor ya vallahi. Bunlardan daha sonradan e, elmasa dönüşecek bunlar. Şöyle açalım. Güzel. E, top sepeti ödülümüz varmış. Bunu da alalım. İşimize çok yarayacağını düşünmüyorum ben D P'nin ama <laughs> boşa gitmesin yani. Bunu da aldık. Şu günlük görevlerde bir dört bin altınımız varmış. Onu da alalım. Güzel. Arkadaşlar bu arada şurada e, şey vardı. Evde kal etkinliği, evde kal teklifi vardı. Onu aldım ben dün. On elmasa. Sizi de alın bence. Ben tamamen şeyden dolayı aldım ya. On elmasa şeyi veriyor. otuz tane enerji içeceği. Bir de şu iki x'lerde iki kat puan, iki kat altın falan veriyordu. on elmasa. O yüzden aldım. Bence siz de alın. Bence gayet uygun. Ee, şuradan bir maçın oyuncusu oynayalım bakalım. Şöyle bire tıklayalım. üç yüz kırk iki altın. Yine bir yapacağım ya sürekli. İnşallah kırmızı yemeyiz. iki elmas. Yine bir. Bir elmas. altı yüz elli altı altın. Güzel. Yine bir yaptım. Karakter paketi sıradan. Güzel. üç. Ya yine bir mi yapsam acaba? Tamam bir yapalım yine. Güzel. beş yüz altmış yedi altın. dokuz yüz seksen bir altın. Güzel. Altına zaten ihtiyacımız var bayağı. Şuna tıklayalım. Güç engelleyici iki tane. Burada inşallah kırmızı vermez. Aynen biliyorum ben ya. Arkadaşlar şunu bir izleyelim ya. Arkadaşlar. Ee, şuna basalım. sekiz yüz yetmiş üç altın. Şuna basalım. Kostüm paketi. Şuna basalım. dört elmas. Yine dört. yedi elmas. dört. iki bin iki yüz elli bir altın. iki diyorum. Güzel. dokuz zümrüt. iki diyorum. Karakter paketi nadir. Buna toplayalım ya. Çok fazla ödül aldık.
Şimdi kırmızı yersek kötü olur. Elmas kostüm paketi var. Kostüm paketini açalım hemen hızlıca. Güzel. Şuradan beş elmas geldi. Karakter paketi sıradan. Bunu da açalım hızlıca. Korsan kap. Çirkin korsan. Bir de nadir karakter paketi. Bunu da hızlıca açalım. Güzel. Kızıl şeytana az bir kart kalmış. Altı almasına. Şimdi karakterimizi alalım arkadaşlar. Mistik pandamıza. Şöyle. Ee, bir tane kariyer e, modu maçı yapalım. Şöyle güçlerimize bakalım önce. Büyük kalemiz bitmiş. Bunun yerine ne alsak? Ne alsak? Ne alsak? Hmm. Şu bombadan alalım bir beş tane. Çünkü e, bundan ekstra bir tane daha veriyor bize. Büyük kafamız zaten var. Yeterli olur diye düşünüyorum. Şöyle kariyere girelim. Bakalım kim gelecek. İnşallah zor bir rakip gelmez. Çünkü kariyer modu maçı arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu hafta full e, şey oynayacağım ya. Defans oynayacağım. Öyle yapmayı düşünüyorum. Hani bir hafta defans oynayacağım. Bir hafta forvet oynayacağım. Bir hafta defans orta saha oynayacağım. Çok kötü oldu. Çok güçlü bir rakip geldi. Maestro'dan geldi bir de. Arkadaşlar valla buna yenileceğiz ya. Çok feci içimden geçti top şu anda. Çok kötü kasıyor şu anda şey. Oyun çok kötü kasıyor şu anda. Makro bu da. Çok kötü kasıyor ve rakip makro şu anda. üç bir yaptık da. Özeli de fazla ya. Bu yenecek bize. Aynen. Arkadaşlar valla bu adam bizi yenecek ya. Güzel dört iki yaptık. Daha özeli çok fazla işte. Özeli fazla, bu adamı biz yenemeyeceğiz ya. Şöyle. Yukarıdan içimizden geçiyor top ya. Ben çıkıyorum maçtan valla. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar yapacak bir şey yok ya. Adam makro. Hem top da içimizden geçiyor. Çok feci kasıyor. Sezon maçlarına girelim ya bugün. Bugün neyle oynasak ya? Tam bunu oynayalım yine. Şöyle özel güçlerimiz. Tamam. Ligde de onuncu sıradayım da. Bir alttaki rakip beş yüz yetmiş yedi puanmış. Aslında şu sekizinciliğe gel sekizinciliğe gelsem güzel olur ya. üç saat kalmış bitmesine. Bir, biraz elmas alırız. Elmaslar da çünkü çok şey e, kullanıyoruz elmasları. Hem özel güce kullanıyoruz hem de ben şeyi bekliyorum maçın öncesinde. Bu retro ayakkabı falan gelmesini bekliyorum. Gel, retro falan geldikten sonra direkt retro falan harcayacağım tüm elmasları.
X Tempo X yirmi bir geldi. X Tempo X yirmi bir geldi. Bol şans dileyelim. Arkadaşlar yani bu hafta full defans oynayacağım. Hiç çıkmayı defanstan. Ya bence siz de öyle yapın. Niye öyle yapın diyorum. Mesela sürekli defans oynadığınız zaman şeyiniz gelişiyor. Defansınız gelişir. İşte orta saha oynarsanız orta sahanız gelişiyor. Bir dakika ya, şu topu bir alamadık üstümüze. Şimdi forvet oynadığınız zaman forvetiniz gelişir. Ya bakın şu an hiç çıkmıyorum mesela defanstan. Güzel üç bir yaptık. Güzel kaçtı zaten rakip. Yani bir hafta şey yapın. Defans oynayın. Ee, bir hafta forvet oynayın tamamen. Bir hafta da orta saha defans oynayın. Böyle böyle mesela defans oynadığınız zaman full işte defansta nereden gol yiyorsunuz falan, açınızı falan bulursunuz. Kendi açınızı falan bulursunuz. İyi olur hani o açıdan. Şöyle devam edelim bakalım. Da şu kariyer modundaki maç çok kötü oldu valla. Makro geldi şansımıza. Oğlum bakın işte ya. Civilix Pro geldi. Arkadaşlar valla bilmiyorum ya. Bunu, bu da makro mu acaba da? M S girdi. Bu makro değil galiba da. Bilmiyorum, anlayamadım tam. Da buna da yeniliriz gibime geliyor ya. Alameti var çünkü altı level. Kötü oldu vallahi ya. Buna da yenileceğiz gibime geliyor da. Güzel. Alttan bir tane altlık üç bir oldu. Özel kullanır mı acaba? Güzel. üç iki yaptık. Şöyle defansta kalalım da bir dakika dikkat edeceğim ben buna. Arkadaşlar çok hızlı ya. Rakip aşırı hızlı. Bir de oyunun en güçlü karakteri var şu an karşımda. Ne yapacağım bilmiyorum vallahi. Ya bu videoda var ya, o kadar kasıyor ki oyun. Size anlatamam ya. Şöyle. Ben bunda niye özel güç kullanmıyorum ki? Değil, özel güçlerimiz de çok iyi değil ki. altı iki yaptı vallahi. Buna da yenileceğiz gibi arkadaşlar ya. Vallahi şansınıza. Güzel altı üç yaptık da. Özel güç kullanır mı acaba? Güzel altı dört yaptık. Güzel altı beş yaptık. Hadi bakalım ya. İnşallah kullanmazsın özel güç. Güzel altı altı yaptık. Çok güzel arkadaşlar. Ah be, yedi altı yaptı. Şöyle kafamızda bekletip. Güzel yedi yedi yaptık. Tamam sen kullanmayacaksın gibi özel güç. Arkadaşlar ya. Çok kasıyor vallahi. Oyun var ya gerçekten çok kasıyor. Şöyle sana alttan bırakalım. Şöyle bir de alttan bırakalım. Bir dakika şöyle defanstan çıkmamam lazım. Güzel sekiz sekiz yaptık. Çok güzel bir maç oluyor gerçekten vallahi. Ah be. Şu golleri çok yiyorum ben. dokuz sekiz oldu. Ah be. ona sekiz arkadaşlar vallahi bu maçı verebiliriz ya.
Güzel. Şöyle bol şans dileyelim de rakibe. Bol şans dileyelim. Arkadaşlar yapacak bir şey yok vallahi ya. Bakın şimdi mesela rakibe bakalım biz. Zaten en güçlü şey var elinde şu an. Bakın yüz yirmi güç, yüz yirmi üç gücü var rakibin. Mesela gözlüğü tam şu anda. Ejder şeyi de tam. Kuyruğu da tam. Retrosu da tam. yüz yirmi altı şut. yüz yirmi iki zıplaması falan var. Ki galibiyet oranı zaten yüzde seksen. Bakın yüz yirmi üç gücü var. Bizim yüz on beş gücümüz var. Yani beş güç farkı bile çok fazla etkiliyor yani oyunda. Hani öyle söyleyeyim ben size. Ki zaten ekipmanınız falan da tam olması lazım oyunda. Bende mesela şu an retro yok. Allah Allah. Niye bu kadar güçlü rakipler geliyor bize ya? Arkadaşlar valla vi- video olmasa böyle rakipler gelmez. Video olunca böyle rakipler geliyor. Şöyle bol şans dileyelim de adama. Bu neredenmiş ya? Ha, Türkiye klanından. Reis bir yemedin ya şu golü. Güzel. Valla bakın içinden geçti, gördünüz mü top? Bir defans oynayacaktık ya. Şöyle defansta kalalım da. Bu da makro büyük ihtimalle. Şu usta setten güzel. üç iki yaptık da bu özel güç kullanır gibi geliyor büyük ihtimalle. Şöyle çıkmayalım da biz. iki x kullandı. Reis niye kullandı özel güçlerini ki? Gerçi kullansın adam ya. Ne yapacak? Kullanmayacak mı, ne yapacak? Çok kötü içimden geçiyor şu an bu top. <laughs> Güzel, altı dört yaptık. yedi dört yaptı. Valla bu maçı da vereceğiz gibi geliyor da. Güzel, yedi beş yaptık. yedi altı yaptık. Vallahi inşallah özel güç kullanmaz ya. Çok kötü kasıyor şu anda oyun. Çok aşırı kötü kasıyor oyun. İnanamazsınız yani. <laughs> on altı oldu. on bir altı oldu, çıkalım ya bu maçtan. Arkadaşlar vallahi şansımıza çok güçlü rakipler geldi ya. Şöyle bir maça daha girelim de.
Valla üstü yenildik ya. Çok kötü oldu. Daha rakipler çok güçlü ya. Oyunun yani size şöyle söyleyeyim, oyunun en güçlü rakipleri geliyor. Öyle söyleyeyim ben size. Hani adamın gücünün yüz on beş olduğuna falan bakmayın yani. Hani ekipmanları falan tam. Ekipmanı tam olunca adam hiç şeyi basmıyor. Ee, ne diyeyim? İşte mesela özel güç koymuyor şey yetenek, yetenekler kısmına. Niye koysun ki yani? Zaten ekipmanlardan o gücü alıyor mesela adam. İşte ne bileyim mesela kızıl pelerin var. Kızıl pelerinden zıplamaya artı iki geliyor. İşte ejder, bakın M S girdi şu anda. Ejder kuyruktan yine aynı şekilde. Ejder kuyruk ne yapıyordu ya? Mesela re-, retro'dan var. Retro'dan bir artı bir şut geliyor. Yani otom-, otomatik olarak şey oluyor. Gücünüz da, daha da fazla artmış oluyor. Şöyle büyük top basalım da. Güzel, beş iki yaptık. Aç reis aç. Ben de açayım bir tane. Güzel, yedi onu. Bir tane daha açayım. yedi üç. Güzel, sekiz üç yaptık. İşte dediğim gibi hani ekipmanlarınızın tam olması lazım. Yani şeyden tutun, ejder kuyruktan tutun gözlüğe kadar. Mesela gözlük de çok güçlü şeydi. Bu Cyborg gözlük var ya. Mesela bu şu an benim kullandığım gözlük en üst düzey gözlük. Yani oyunun. Ama şey mesela o Cyborg aldığınız zaman artı dört ekstra şeyi var. Ee, puan kazandırıyor size. Hani öyle bir öz-, iyi özelliği var. Bu adam çıkmayacak ki oyundan ya. Reis çıktı hadi oyundan. Dönmez reis, dönmez, maç dönmez buradan. Çok kötü kasıyor vallahi oyun var ya. Niye böyle oluyor onu da anlamıyorum. Şöyle bomba atalım sana ya. Oho. Helal olsun reis. Şöyle bir tane de bomba, bomba patlatalım reis sana. Hiç gerek yokmuş aslında açmaya. M S girdi yine. Hadi çık bir reis ya. Oho. Güzel. on üçe dört yaptık. Rakibi de yendik. Atsın o golünü. Güzel. Evet arkadaşlar. Bakayım güzel. sekizinci sıraya geldik. Ee, yani büyük ihtimalle daha fazla kasmam ya bugün. Ne kadar alırsak alırız, almazsak da sağlık olsun yani, yapacak bir şey yok. Elmas zaten benim şu an yeterli miktarda var ama e, takım kutusu falan açıldığı zaman takım kutusu artık kasarız. Oradan da elmasımız falan gelir. Evet arkadaşlar, bugünlük e, videomuz bu kadar olsun. Videonun devamının gelmesini istiyorsanız e, like atıp abone olabilirsiniz. İleride daha farklı ve daha uzun videolar da yaparız sizlerle beraber. E, seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.